Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nail uyuyor. Ben daha devam ediyorum. Fasulye ayıkladım işte. Ondan sonra bunu basmaya karar verdim. Vallahi çuvalımı şöyle yırtasıya kadar sıktım. Artık peynirler çıkıyordu. Şöyle göstereyim. Delindi yani. Güzelce sıktım. Yırtıldı. Çuvalsız kaldım. Artık basmaya karar verdim. Görüyorsunuz peynirimi. beş beş on kilo artı bir de bir kilo basacağım. Bastıktan sonra yine sizlere gösteririm. Biraz da çörek otlu olacak. Biraz da çörek otsuz olduğu için ilk önce çörek otsuzu basayım dedim. Sonra çörek otu atacağım içine. Öyle istiyorlar çünkü takipçilerimiz. Güzelce tuzunu attım, karıştırıyorum. Tripodumda alim. Güzel bir öğretmen filmi var, Hıçkırık diye, ona bakıyoruz şu an.
Evet.
Hem de bununla ilgileniyorum. O zaman kolay gelsin. Videomun devamında görüşelim. Evet canlar. Ben bu peynirlerimi akşam bastım. Şöyle görüyorsunuz. O çörek otlu olan. Şöyle. Bu da çörek otsuz olan.
Çörek otsuz olan.
Nail kolyeyi küçültmeye çalışıyor şimdi. Öyle kesiyor kenarından. Normalde takipçimiz Gül ablamız e, kolisiz istemişti ama
Kolisiz kargo kabul etmiyor. Az önce aradım sordum.
kargocu da kolisiz alamayız dedi. O yüzden Nail kolili.
Evet değerli dostlar, ikinci siparişlerimizi hazırlıyoruz. Siparişlerimiz daha öncekiler Gaziantep, İstanbul ve Bursa'ydı. Şimdi ikinci siparişlerimiz Ankara, Konya, yine Bursa.
Nail sen de şirinler var ya.
Evet.
Şirinlerden sakallı şirin olmuşsun.
Biraz sonra sakallar gidecek inşallah.
<laughs> Nail bu arada tıraş olmaya gidiyor. Biz kahvelerimizi içtik Nail'le, şöyle göstereyim. Ee, Nail kahvaltı yapacaktı ama herhalde bu gidişle Nail kahvaltı yapamayacak. Değil mi Nail Usta?
Aynen. Boş verin aynı ustayı ya.
Niye boş vereyim ya? Sakallı şirin.
Bıçakım bunları göstermesem.
Neyi? Neyi Nail? Kolimizin bir tanesi de burada. Ee, bunun içinde beş kilo fasulye ile bir kilo peynir var değerli dostlarım.
Peynir var.
Evet.
Bunu karıştırma da bu çörek otsuz.
Vallahi dün bayağı yoruldum ben yine.
Bu Ankara Koçhisar. Çörek otsuz.
Ankara Koçhisar. Hemen kağıdı kalemi de getirdim, yazacağım şimdi şunlara.
Bir tane daha kolimiz olacaktı.
Orada. E anlat bakalım bugün ne yapacaksın? Havada yağmurlu.
Vallahi hava yağmur yok aslında fazla da atıştırıyor.
Atıştırıyor değil mi?
Bugün işte bir pazar yapayım geleyim diyorum. Bir tıraş olayım, kendime zaman ayırayım. Yüksel Usta bize tıraş sözü vermişti.
Evet bence de. <laughs>
Yüksel Usta bugün sözünü tutacak.
Babam seni tıraşa mı götürüyor Hasan'la?
Bizi Hasan'dan ikimizi tıraşa götürüyor. Tıraş olacağız. Oradan da bir pazar yaparım. Oradan da gelirim. Tekrar gider koyun çıkartırım. Hava biraz soğuk ama onların da biraz gezmeye ihtiyacı var.
Bu peynir nereye gidiyor Nail'im?
Peynir de Bursa olması lazım. Adrese bakacağım.
Ha, Bursa. Gül abla evet Bursa'da.
Vallahi maşallah şöyle söyleyeyim, ben bunu dondurdum, gece şeye koydum. Peynirim yağlı değerli dostlar. O yüzden süzmesi de biraz zor oluyor. Ama çok lezzetli.
Kargocular görmesin.
Maşallah Begüm'ün sütü çok güzel.
Kolyeyi küçüklüğünü görmesinler.
Allah'ım nazarlardan korusun. Değil mi Nail?
Aynen.
İyi ki Begüm'üm geldi. Evime bereket geldi vallahi. Herkeslere tavsiye ederim. Köy yerinde yaşayıp da evinde bir tane inek beslemeyen kalmasın değerli dostlar. Benden söylemesi. Bir tanesi Konya'ya gidiyor kolilerimizin. Bir tanesi Bursa'ya. Diğeri nereye demiştin?
Ankara Koçhisar.
Ankara'ya. İl il. Gaziantep'e bile gitti. Peynirimiz, fasulyemiz. Satmayan kalmasın desem de peyniri zor yetiştiriyorum değerli dostlar. Yani bir tane Begüm'ümün sütünden yine bunları iyi çıkarttım. Nail de iyi bulmuş vallahi bu kolileri. Gitti aldı geldi. Maşallah Hızır gibi yetişiyor. Değil mi Nail Usta? At at. Sağa sola fırlat Nail Usta.
Şunu aç da.
Heh, açamaz da daha ver.
Bant var mı ki şeyde bayağı?
Evde vardı bant.
Açtım ya.
Heh, açtı.
Ben bunu o kadar beceriksiz sanıyorum yani.
Sen daha beceriklisin değil mi bende? Bak bak nasıl. Duydun mu beni?
Duydu.
Ha, niye cevap vermiyor?
Nazar ettim bak.
<laughs> Vallahi e, benim gözler nazarı pek sevmez ama belki de olabilir de.
Şimdi hemen telefonumuzu çıkartıp adreslere bakıyoruz.
Ben şimdi kağıda yazayım canlar.
Sen... <laughs> Evet değerli dostlar.
Niye güldün?
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Vallahi bugün hava soğuk. Ben de koyuna gideceğim. Sabah kahvaltısı yapmadım. Şu an saat on iki. Pazara gittim.
Atıştırdın.
Tıraş oldum. Ondan sonra ne yesem ne yesem derken sütlü ekmek yapacağım değerli dostlar. Bu sütlü ekmek bilenlere bilir, bilmeyenler de denesin, çok güzel olur. Hele bu çörekle daha güzel olur.
İçine azıcık şeker attı.
Somun ekmekle o kadar güzel olmaz ama çörekle mükemmel olur şöyle.
Nail seviyor öyle. Ben pek şey yapamıyorum. Ben de sabah ısıttım.
Vallahi ben severim.
Beraber bir kahve içtik. Sütlü kahveden böyle. İkinciye de böyle yandı tabii. Tenceremde senin sayende Nail'ciğim ısıttırdın.
Olsun bari.
Sen ne yapıyorsun Ayaz?
Pazardan biraz alışveriş yaptım. Yüksel Usta bize söz vermişti, sizi tıraş ettireceğim diye. Ben hemen tıraş oldum, kaçtım. Onlar hala tıraş oluyorlar.
Şimdi Nail gidiyordu. Benden çörek ısıtmamı istedi. Ben de dedim sabah atıştırdık azıcık. Sonra Ayaz atıştırsın dedi. Sofrayı topladım. Nail geldi tekrar sofra istedi. Vallahi ben bir türlü daha toparlanamadım. Gittim. Tekrar e, Begüm'e yonca verdim. Suladım.
Derken sobayı doldurdum, yaktım. Nail'e dedim çörek ısıtmıyorum. <laughs> Sonra da kıyamadım. Tekrar süt ısıttım buna. Yiyor değerli dostlar. Şunu da kaldırayım artık.
Aynen kaldır.
Ve Nail alışverişi yaptı geldi. Neler almış bize? Hurma almış görüyorsunuz. Üç paket mi aldın mı? Biri ha bir kilo domates değil mi?
Domates demiştin ya.
Bir kilo domates aldırdım. Belki bir şeyleri süslemek amaçlı hani karnı yarık veya ne bileyim vesaire. Patlıcan aldın. İki kilo herhalde değil mi o patlıcan?
Evet.
Muz ve mandalina. Mandalinalar çok iri gözüküyor. Tadına baktın mı Nail?
Vallahi baktım güzel.
İyi. Ben çıtlığına yufka orada duruyor canlar. Çok seviyorum gerçekten. Ben sabahleyin azıcık peynir, çörek ve çıtlık yedim. Nail de birazcık çörek atıştırmıştı ama daha iyi bir kahvaltı yapmadı ya. Ha, ne sarmışsın, sarmalamışsın.
Acayip soğuk dışarıda, şimdi koyuna gideceğim.
Gidiyordun değil mi? Soğuk dışarısı. <laughs> Ayaz sen ne yapıyorsun annem?
Açıyor.
Ayaz poşeti açma şeysinde. Tut sen bakayım anneciğim bunu. Tut. Baba ne almış?
Evet,
Torbanın ağzını açtım. Bakalım neler almış Nail bize. Ayaz'a cips almış. İki tane almış. Birini de bana almış. Belki şu acılı yiyebilirim. Benim cipsle pek aram yok. Önceden çok severdim. Şimdi pek aramıyorum ama vallahi aklıma geldi Nail. Şundan bir tane mi aldı ki, iki tane mi aldı ki derken Nail üç tane almış. Bravo sana gerçekten. Evde bol bol olduğu zaman ben çok seviyorum. Pudra şekeri de almışsın.
Evet. Dedin ya duracak herhalde.
Söylemedim ki pudra şekeri.
O zaman ben kendiliğimden duydum ya.
Başka bir şey mi istediydim yoksa? Pudra şekeri yerine.
Yok.
Tereyağı almış. Damla çikolata almış.
Kutu. Anne kutu.
Ayaz'ınla kek yapacağız, kurabiye yapacağız değil mi Ayaz?
Evet.
İnşallah. Ne istiyorsun anne?
Buraya pişmemişsin.
İki tane damla çikolata almış Nail. Bakalım daha ne çıkacak.
Evet.
Vallahi pudra şekeri aldığımda iyi olmuş.
Bunlar tabii. Tabii ki.
İki tane pudra şekeri almış. İyi yapmış. Tereyağını bir tane almış.
O pahalı.
<laughs> Pahalı diyor. Tereyağı e, poğaçaları, açmaları çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum gerçekten. Ürünleri lezzetli yapıyor. Ne kadar doğal olmasa da biz daha yağ alımına geçemedik. Yapamayız da herhalde yağ, değil mi? Tereyağı alamayız.
Bakarız zaman gösteriyor.
Değil mi zamanla? O zaman Ayaz'la bana afiyet olsun. Biz cips yiyeceğiz şimdi.
Evet.
Evet değerli dostlar, ne yapıyorum? Elma turta yapıyorum. Şöyle beş adet elmamı rendeledim. Hemen ocağıma alıyorum. Bu da peynirim. Süzülmek için bekliyor. Bunu buradan alayım. Şöyle bunu süzeceğim.
Hemen ocağın altını yakıyorum. Azıcık kavurayım elmamı. Şöyle. Kahvenin yanında falan çok güzel oluyor. Bizde de elma bol biliyorsunuz. O yüzden değerlendirmek istedim. Böyle. Şöyle yakından göstereyim. İçine yarım su bardağı şeker ekleyeceğim şöyle. Yarım su bardağı şeker ve şöyle bir çay bardağı cevizim var. O da dursun. Evet, elmam kavruldu birazcık. Şekerimi ekledim şöyle. Şekerimle de şöyle rengini bir alsın. Sonrasında da cevizi ekleyeceğim. Şekerim hemen gördüğünüz gibi erimeye başladı. Bu elmayı çok seviyorum. İçine de birazcık tarçın ekleyeceğiz şimdi kapatınca. O tarçın kokusunu çok seviyorum. Elmayla buluştuğu zaman çok yakışıyor. Evet, şeker de dökünce hemen eridi. Şimdi cevizimizi ekliyoruz. Cevizi de zor kırdım. Pazardan aldığımızda ceviz farklıydı. Eve gelip daha farklı oldu. Nasıl yapmışlar? Ön te- tezgahın ön tarafına ince kabuğu doldurmuşlar. Arka tarafına da kalın kabuklu cevizi doldurmuşlar. Biz önce önden alıp kırıyoruz. Arka taraf sert. Yani o kadar da uyanıklık var canlar. İnsanlar bir o kadar da uyanık. Evet, bu hazır. Çok da oyalanmak istemiyorum. Benim mutfak soğuk. Bunu kapatıyorum. Şimdi hamurunu yapmaya geçiyoruz. Hamuru için her şey hazır. Şöyle. Ben neyi getirmemişim? Unumu getirmemişim. Hemen unumu da alayım. Ondan sonra geleyim canlarım. Kümese gittim. Ee, bir sürü tavuk var. on yedi on sekiz tane. Ha bir tane yumurta olsa, hol olsa hiçbir şey yok. Ondan sonra komşuya gittim. Ali Ayaz gönderecektim. Ona da kıyamadım. Komşudan aldım geldim. Çiğdem komşumdan. Şöyle bir tane yumurta. Bir paket ya margarin ya da tereyağı değerli dostlar. Elimi yıkayayım hemen. Devam edeyim. Bir paket margarin veya sana yağı. Bir tane yumurta. iki yemek kaşığı yoğurt. Bir çay bardağı sıvı yağ. Kır kır bir kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Bir çay bardağı da nişasta. Mısır nişastası. Bir çay bardağı pudra şekerimiz. üç dört damla limon ve iki yemek kaşığı sirkemiz var. iki yemek kaşığı oldu. Hem göz kararı anladım ben.
Ondan sonra şöyle bir tane de karbonatımız var. Bu da bayağı bir şeymiş. İçine malzemeler doluyor canlar. Bir tane kabartma tozumuz ve bir tane vanilimiz var. Onları da ekleyeceğim. üç su bardağı unumu ekleyeceğim. Ondan sonra kontrollü bir şekilde yoğurmaya başlayacağım şimdi. Şeklini merak ediyorum. O aldığım bir aparat var. Onunla yoğuracağım şimdi. O yüzden bakalım olacak mı o aparatla. Şöyle birazcık malzemeleri karıştırayım. Uçurduk. Şöyle şu bir, şöyle iki, bu da üç olsun. Bunu bir yoğurayım. Ondan sonra bir bardak daha gerekiyor galiba ama dediğim gibi kontrollü bir şekilde yoğuracağız. Bu da üç. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu yoğurdum. Şöyle yağlı kağıdımı tepsinin altına seriyorum. Şu iç harcımı da şöyle alayım. Şimdi bunu da merak ediyorum nasıl olacak değerli dostlar. Hamurum çok güzel oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Şunu da böyle yapıyoruz. Şimdi birazcık bundan ilave ediyoruz şöyle. Burayı da böyle bu şekilde birleştiriyoruz. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Şu şekilde. Çok güzel şekli oluyor gerçekten. Oldu. Canlar. Birazcık daha bastıralım bakalım. Şöyle. Hemen bundan ilave ediyoruz. Şöyle. Bol içli seviyoruz biz. Onun için şu şekilde şunu da şöyle döndürüyoruz ve Evet canlarım, ben aldım başımı gidiyorum. O kadar hoşuma gitti ki video çekmeyi bile unutmuşum. Şöyle. Evet canlarım, ben aldım başımı gidiyorum. İkinci tepsiye başlamışım. Vallahi o kadar keyifli oluyor ki hamur bütün enerjimi alıyor. Çok seviyorum hamur işi yapmayı. Bundan iki tepsi kurabiye çıkıyor değerli dostlar. Şöyle birinci tepsiyi yaptım. İkinci tepsiye devam ediyorum. İki ucunu şöyle şu şekilde birleştirip şöyle gördüğünüz gibi şöyle çıkıyor. Tepsimiz de hazır. Şimdi bunları yapıp fırına koyacağım. Bunu bence bunu herkes almalı. Şöyle kaldırarak falan çekimi çok güzel olur. Özellikle ben de evde şekilde uğraştırıyorum. Ama bu çok kolay da bulunmuş. Aksaray'dan Allah razı olsun. Çay aldım geldi. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Ben yapmaya devam edeyim. Sonra görüşelim. Evet canlarım, dolu dolu iki tepsi kurabiyelerim hazır. Şöyle. Şimdi fırına evet, canlar, ne yapıyorsun Ayaz?
Anam çok sıvıymış.
Ali sen ne yaptın oğlum?
Acı sos dökecektim. O da bayağı sıvıymış. Katı oluyor normalde bunlar.
Aksaray'ın şeysi de demek ki farklı. Acı sos mu o?
Hmm.
Vallahi Nail bunları almış gelmiş değerli dostlar. Bugün bir değişiklik olsun dedik. Ayaz'a bak. Sen öyle mi yapıyorsun anne? Ekmeğiyle sürülür o.
Sen çekmiyorum, ne yiysen.
Tam yeme değil de hadi de dürecek çık.
Evet canlar, kurabiyem çok güzel pişmiş değil mi Ali?
Evet.
Evet, mis gibi koku saçıldı. Ayaz diyor güzel bir şey kokuyor. Ali diyor güzel bir şey yapmışsın. Benimkiler böyle şeyleri çok seviyor. Şöyle biraz dökeyim de içine. Üzerine de hemen böyle yapıyoruz. Yakınlaştır annem şöyle iyice. Öyle. Çok üstünü kapatmak istemiyorum. Görüntü bozulmasın. Yeter. Diğeri de fırında pişiyor.
İlk tadına ben bakacağım.
Hadi sen bak. Bunları da dökmeyi pek severim. Buralar batırmayı. Bak. Elimde o da o da gidiyor vallahi. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Altı da çok güzel kızardı. Oo, al.
Oo.
Şunu ye. Bunu da ben yiyeyim. Kıyır kıyır. Nasıl olmuş anne? Mesela.
<laughs> Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Niye güldüm ya? <laughs>
Böyle. Tadı güzel. Üstünde de elma var galiba.
Elma var, ceviz var, tarçın var.
Evet, gayet güzel olmuş.
Denesinler mi?
Denesinler.
O zaman yap kapanışı.
Bu tarz seneler. Evet abilerim, ablarım, bugünlük annemden bu kadar. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Emek veriyoruz.
<laughs>